Sevgili izleyicilerim merhaba. Gamze Sofuoğlu ile Vizyon'a hoş geldiniz. Bugünkü konu Mine Menek, kendisi U G C mentor, marka danışmanı ve bir kimya mühendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gamze Hanım. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok sağ olun. Ee, biraz kendinizden bahseder misiniz Mine Hanım?
Tabii ki de. Ee, ben bir çocuk annesiyim. Evliyim. Ee, Samsun'da ikamet ediyorum. Ee, normalde iki bin on beş yılı mezunu, on dokuz Mayıs Üniversitesi'nden mezun oldum. Kimya mühendisiyim ve kimyagerim ayrıca. Çift anadal mezunuyum. Ee, bir müddet e, mezun olduktan sonra çalıştığım bir ilaç firmasında, özel şirkette ilaç ihracat firması olduğu için e, özellikle markaların bilinirlikleri konusunda bir bilgim olduğunu düşündüm. E, daha sonra oğlum Arel Asaf olduktan sonra e, evde durmam gerektiği için onunla birlikte bir iş fırsatı değerlendirmeye çalıştım kendi çabamla. Bu şekilde bir e, video içerikleri çekerek, video senaryoları ile aslında oğlumun etkisi çok fazla oldu bana. Çünkü evin içerisinde ne yapabilirim düşüncesiyle başladım. Ve daha sonrasında U G C'yi keşfettim. E, ve en başta oğlumla birlikte içerikler çekerek, senaryolar oluşturarak ve onun gerçekten bu anlamda, e, bana vermiş olduğu, e, mimiklerinle birlikte başladı da diyebilirim. E, ilk başta onun hayalinle bu işe giriştim. Daha sonrasında ve ben bu işi kendim çabalarımla başka insanlara da öğretebilirim düşüncesiyle ve özellikle kadınlara da bilinçli olaraktan bunları büyütebilirim düşüncesine başladım diyebilirim.
Peki e, U G C mentörlükte yüksek takipçilere gereksinim olmadığını biliyoruz.
Hı hı. Evet.
E, şu anda peki sizin bu konudaki fikriniz nedir? Sizce markalarla çalışmak mı daha iyi yoksa yüksek takipçili bir hesaba sahip olmak mı daha iyi?
Hı hı.
Ben sorunun cevabını aslında biliyorum ama izleyicilerimizin de bunu öğrenmesini isterim.
Evet. Kesinlikle. Çok güzel bir soru. Ee, bence kesinlikle yüksek takipçi bir hesapla çalışmalarına gerek yok. Aslında U G C Mentor Türkiye'de çıkarıldığı yeni olaraktan göz önünde bulundurursak aslında yurt dışına çıkmış bir meslek dalı.
Evet, aynen.
Ee, ürünlerin deneyimlerini kullanıcılar tarafından deneyimleyip bir yorum çalışması, yani yorum yapabilmek ve bu yorumun üzerine bir şeyler katıp video çekebilmek. Biz bir ürün alıyoruz ve bu ürünü değerlendirmemiz ne kadar doğru, ne kadar iyi bir ürün diye. Yani biz bunu aslında baktığımız zaman yüksek takipçili bir hesap değil, düşük, hiç takipçisi olmayan, Instagram'ı bile olmayan bir kişi üzerinden bile bu içerikleri çekebiliyoruz.
Ee, peki bir grubunuz var mı bunun için? Ürün tedariğiydi falan.
Evet.
Siz mi yönetiyorsunuz bunları?
Evet, bizim, e, benim yönetmiş olduğum bir grubum var. E, Momentum ekibi olarak bir grup kurduk.
Ee, bunun yöneticisi olaraktan varım. Yanımda çalışan yine yönetici arkadaşlarım var ekibimde. Ekibimde gerçekten e, çok güzel insanlar var. Hepsini ayrı ayrı seviyorum. Onlar benim için bir nimet. Kadınlar benim için gerçekten bu iş konusunda bir nimet olarak görüyorum. Ee, U G C ve influencer olaraktan karışık bir ekibe sahibim. Yüksek takipçili olanlar da var ve takipçisi düşük arkadaşlarım da var ama burada önemli olan markalara, e, ürün çekimi sırasında gerçekten kaliteli içerikler çekip karşı tarafa onu aktarabilmek.
Kesinlikle.
Yani bir ürün deneyimi verdikten sonra ne kadar doğru ne kadar yanlış onu hem yanlışını hem doğrusunu anlatabilmek bizler için.
Aslında ben size verdiğiniz hizmetlerden bahseder misiniz diye bir soru da yöneltecektim ama siz bütün cevapları bana verdiniz.
Evet. Evet.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran en güçlü özelliğiniz nedir size göre?
Ee, ben çok araştırmayı seven bir kişiliğe sahibim. Yani örnek veriyorum, herhangi bir şey gördüm ve ben bunun araştırmasını sabah akşam yapan bir insanım. Bazen geceleri gerçekten uyumam ve bunun araştırmasını yaptığım için en iyilerinin karşı tarafa aktarılmasından yanayım.
Maşallah.
Ee, yanlış bilmediğim bir konuyu da karşı tarafa aktarmak istemediğimden dolayı benim en iyi yanım bu diyebilirim. Yani bilmediğim bir konu üzerinde yorum yapamam ama yorum yapabilmek için onu araştırıp ve karşı tarafa güven vererek, o kişiden güven aldığımı sağlayarak devam eden bir kişiliğe sahibim.
Bu da sizin önünüzü fazlasıyla açar diye düşünüyorum.
İnşallah, yani temennim o. <laughs>
Peki size göre kimler bu mesleği yapmalı ya da yapmamalı?
Hı hı.
Aman bunlar mutlaka yanaşmasın de, diyebileceğiniz.
Bence mesleği hayal gücü yüksek ve gerçekten insanlarla samimi bir şekilde ilerleyebilen bilenler diyebilirim. Ee, örnek veriyorum, bir ürün çekimi yapılacak ve bu ürün çekimini nasıl yapabilirim, nasıl bir senaryo oluşturabilirim, ürün yerleştirmesini nasıl koyabilirim tarzında eğer düşünceye sahipsek ve güzel bir şekilde hayal gücüne de sahipsek bu kişiler bu işi yapabilir. Aslında birçok kadın, yani hepimiz e, hayal gücümüz çok yüksek insanlarız. Yani hiçbir kadının bu işi yapabilme, yapamama gibi bir durumu yoktur. Ki hele bir anne ise çocukları koruyucu yönde de düşündükleri zaman çocuklarınla bile bu işi gerçek anlamda çok iyi yapabilirler.
Peki siz e, gruplarınızdaki insanlara senaryolarınızı ilettiğinizde mutlaka her detayına kadar siz mi yönlendiriyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Hayır, yok, ben yönlendirmiyorum. Çünkü herkesin, her bireyin düşüncesi farklıdır. Ben karşı tarafa brief'ımı, yapılacak olan işleri anlatırım. Ee, kendileri nasıl istiyorlarsa, nasıl yorumlamak istiyorlarsa kendi doğal olaraktan e, içlerinden geldiği şekilde çekimlerini, senaryolarını yazıp devam ederler. Örnek veriyorum kısaca, bir bardak çekimi yapılacak. Şimdi sizin bu bardak çekiminde e, içmiş olduğunuz E, su veya görsel olarak bardağın nasıl? Yani bunu ben güzel diyebilirim ama karşı taraf kötü diye nitelendirebilir. O yüzden tamamen karşı tarafın içeriğine bırakaraktan devam etmeleri için çaba gösteriyorum.
Tamamen. Bana da briefler geliyor. Ben de öyle kendimden bir şeyler katıyorum. Yani sizinle tanışmak şu an benim için de çok iyi oldu. Sizden öğrenecek şeylerim olabilir.
Teşekkür ederim.
Peki, e, geleceğe dair vizyonunuz nedir?
Geleceğe dair en çok, en büyük vizyonum aslında hem bireysel hem profesyonel olarak bu işi ilerlettirebilmek. E, kişilere danışmanlık da verdiğim için U G C alanında kadınların bu alanda kendilerini yurt içinde ve yurt dışında özellikle, çünkü yurt dışında da çalışmalarım oluyor benim İngilizce senaryolar üzerinde, burada da devam etmelerini sağlayabilmek ve sadece U G C üzerinde değil aslında, örnek veriyorum herhangi bir satış mağazası bir bayan yapıyor ve bunun üzerinde benden yardım istiyor. Ve ben bu kişinin nasıl kendini daha yükseltip satışını yaptırabilmesi için de e, bu konuda destek vererek ilerleyen birisi olduğum için her alandaki çalışmalarımı yükseltebilmek amacım aslında.
Bunlarla ilgili yakınlarda seminerler falan düzenlemeyi düşünüyor musunuz?
Kesinlikle e, seminerler ve ayrıca ekip arkadaşlarımla birlikte büyük bir toplantılar yapıp e, ekibimde herkesi tanıyıp ilerlemek çok istiyorum.
Umarım başarılarınız daim olur. Ee, sizinle sohbet çok keyifli fakat süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
İnşallah. Evet.
Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınız var mıdır?
Tabii ki vardır. Adım atmak kolay değildir ilk başta ama adım attıktan sonra e, adımda ilerleyebilmek önemlidir. Özellikle kadınlarımızın, annelerimizin, bireylerimizin, gençlerimizin e, bu alanda kendilerini yükseltmelerini çok fazlasını isterim. Çünkü kadınlar bir oldukça umut olurlar birbirlerine ve ışık olabilirler. Yani güçlü kadınların olabilmesi için aslında güçlü içeriklerin ortaya çıkması gerekir. O yüzden e, herkesin e, bu konuda e, istekleri üzerine gerçekten güzel işler yaparak ilerlemesini temenni ederim. <laughs> Bu kadar.
Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok tatlısınız. Ee, evet değerli izleyicilerim, bugünkü konuğum Mine Menek'ti. Kendisi U G C mentor, marka danışmanı ve kimya mühendisi. Kendisinin bize verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi günler dilerim.